Zeytin Dağı'nın tepesindeyim. Lut Denizi'ne ve Gerek Dağları'na bakıyorum. Daha ötede Kızıldeniz'in bütün sol kıyısı, Hicaz ve Yemen var. Başımı çevirdiğim zaman Kamame'nin kubbesi gözüme çarpıyor. Burası Filistin'dir. Daha aşağıda Lübnan var, Suriye var. Bir yandan Süveyş kanalına, öbür yandan Basra Körfezi'ne kadar çöller, şehirler ve hepsinin üstünde bizim bayrağımız. Ben bu büyük imparatorluğun çocuğuyum. Çıplak İsa Nasıra'da marangoz çırağı idi. Zeytin Dağı'nın üstünden geçtiği zaman altında kendi malı bir eşeği vardı. Biz Kudüs'te kirada oturuyoruz. Halep'ten bu tarafa geçmeyen şey yalnız Türk kağıdı değil, ne Türkçe ne de Türk geçiyor. Floransa ne kadar bizden değilse Kudüs'te bir o kadar bizden değil. Sokaklarda turistler gibi dolaşıyoruz. Kamame Kilisesi'nin Hristiyan milletler arasında bölünmüş olduğunu bilirsiniz. İçerisinin her parçası ve kilisenin her hizmeti bir başka cemaatindir. Bu cemaatler yalnız anahtarı pay edememişlerdir. Anahtar bir hocada durur. Bütün bu kıtalarda biz işte bu hocanın görevini yapıyoruz. Ticaret, kültür, çiftlik, endüstri, binalar her şey Arapların veya başka devletlerin. Yalnız jandarma bizim idi. Jandarma bile değil, jandarmanın esvabı. Osmanlı sanatı son bürokrat iken bürokrasi bile tam Arap, Yahudi yarı Arap'tır. Türkleşmiş hiçbir Arap görmedikten başka Araplaşmamış Türkiye az rast geliyordum. Arap milliyetçiliği güden Şamlı Azimzadeler Konya'dan gelme Kemik Hüseyin torunlarıydı. Halep'in esas familyalarının asılları Türklerdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda itibar azınlığın imtiyazı olduğu için, Türk unsuru imtiyazsız olduğu için herhangi bir Müslüman azınlığın çocuğu olmak, Türk olmaktan daha faydalı idi. Bir Kürt zaptiye çavuşunun kütüğünden gelen Abdurrahman Paşa, dedesi ve babası vergi çaldığı için zengin, Araplaşmış olduğu için de ayan azası idi. Bu Abdurrahman Paşa kendi toprağının tamamını ancak harita üstünde görmüştür. Birinci Millet Meclisi'nde şeriye vekilliği etmiş, Eskişehirli bir Türk hocasının Türkler gibi ve demek yerine Araplar gibi vua dediğini belki henüz unutmamış olanlar vardır. Suriye, Filistin, Hicaz'da Türk müsünüz sorusunun birçok defalar cevabı Estağfurullah idi. Bu kıtaları ne sömürgeleştirmişiz ne de vatanlaştırmışız. Osmanlı İmparatorluğu buralarda ücretsiz tarla ve sokak bekçiliği yaptı. Eğer medrese ve şuursuzluk devam etmiş olsaydı Araplığın Anadolu yukarılarına kadar gireceğine şüphe yoktu.
Kudüs'ün en güzel yapısı Almanların, ikinci en güzel yapısı yine onların, en büyük yapısı Rusların, bütün öteki binalar İngilizlerin, Fransızların, hep başka milletlerin idi. Gür sakalları, baharat kokan dürziler, saçları örgülü Yahudiler, elleri meşinleşmiş urban ve entarili Araplar, hepsi Türk ordusu. Kanala doğru giderken dar Suriye ve Filistin kıtasında iki safa ayrılmış. Geç yiğidim geç diyordu. Fakat bir avuç Türk bütün kıtayı tuttu. Koskoca çölü yapı ve bahçelerle donattık. Geç kalmıştık. Artık ne Suriye ne Filistin bizim idi. Rumeli'yi de kaybetmiştik. Bir realite hissi ile değil, bir tarih hissiyle kendimizi zorluyorduk. Tamamıyla batılaşmak ve sonra da Halep'ten Kızıldeniz'e doğru nüfus, teknik ve sermaye ile taşmak lazımdı. Biz ise Anadolu'yu aşıp Halep kapısını vurduğumuz zaman bayındırlık ve kalabalık görmeye başlıyorduk. Halep büyük bir şehir, Şam büyük bir şehir, Beyrut büyük bir şehir, Kudüs büyük bir şehir ve hepsi yabancıydı. Lübnan havası bize Dobruca havasından 100 kat daha yabancı idi. Fakat her yere bizim diyorduk. Şam evimiz kadar bizim, Lübnan bahçemiz kadar bizim. Bu tasarruf ve hüküm hissinin bize damarımızdaki kandan geldiğine şüphe yoktu. Ve kendimizi otelciye, lokantacıya, hatta posta memuruna anlatmak için yavaş yavaş Arapça öğreniyorduk. Şam'dan kalkan tren Medine'ye 3 gün 3 gecede gider. Medine'yi bile bırakmıyorduk. Medine'siz Türkiye, bu emperyalizmin intiharı demekti. Ne Medine'si, bir gün aşağı geçecek bir kıtayı selamlamaya inmiştik. Tren varken Adana'dan beri yayan yürümekteydiler. 3000 kadar zayıf, soluk ve üstü başı yıpranmış Türk çocuğu yorgun argın önümüzden geçtiler. Biliyor musunuz nereye gidiyorlardı? Aden'e. Hamit'in mısrasını hatırlıyorum. Nereye gitmek istiyorsunuz? Adem'e. Mısır'ı fethe çıkan Cemal Paşa, Kudüs'te, Şam'da, Lübnan'da, Beyrut'ta, Halep'te oturduğu zaman bir işgal ordusunun kumandanı gibi bir şeydi. Zeytindağ'ın üstünde Alman yurdunda biz, devenin üstünde merdivenle tırmanmaya uğraşan Avustralyalı subay, otomobilden ürken hecin, hecinden ürken Macar atı, kanalı geçmek için Taberiye Gölü'nde tulum idmanı yapan Sivaslı nefer ve bir boğuk Arap sesi.